Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, şu an fide aldım. Tam önümde duruyor. Sizin de şurada. Bak böyle. Tam önümüzde şu an. Tamı tamına beş tane fide aldım. iki tane domates, üç tane biber. Kırmızı biber, yeşil biber, yeşil biber. Ee, şu an saksıdalar. Bu birinci gün oldu. Ta yarım saat önce, ya bir saat almışımdır olana. Yok, o kadar da abartmayayım. Ha, bir saat o, yok. Ya bir saat yok. Yarı kırk, kırk dakika yarım saat ediyor. Yarım saat etmiştir. Şimdi fideleri göstereyim. Evet, mekanımız şöyle. Burası benim. Yani, yani o yani benim kendi odam da var. Şöyle bakın. Duvarlarda benim yaptığım sanatlar var. Şurada el sobanın şeyi var. Şöyle şurası zaten e, şey. Bak fideler burada. Bak. Bak buranın içinde şunlar var. Şurada şey toprak, makas ve poşet. E, poşeti delip yaptım. Ama param olsun ilk şunları ya da ya zaten harçlık alıyorum ben. Onlardan biriktiririm. Şöyle buradan altı tane çıkıyor. Şuradan da altı tane çıkıyor. Bunları bilmiyorum. Kaç tane çıkar. Şimdi onlara bakacağız. Şimdi bak. Bu kırmızı biber de diye hatırlıyorum. Şu yeşil biber. Zaten gördünüz. Şu da yeşil biber. Saksılar. Bunlar Galatasaray şeyi. Sonra ben burada arada sırada video çekeceğim. Stüdyo gibi bir yer. Burası benim stüdyom. Şöyle koltuklar. Ben buna böyle oturup şey yapacağım. Bu ta temizlenmedi. Şunlarda çöpler var. Ta yeni temizledim. O zaman bekle kırk olsun. Bakın bir de şöyle dört yoldan aldım. Onların hepsini dört yoldan aldım. Ee, her şeyi biliyorsunuz. İzlediniz videoyu. Lütfen izleyin. Allah razı olsun sizin. İzleyin. Ve o zaman görüşmek üzere. Bay bay. Bay.